Sevgili öğrenciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Şimdi ise sizlere dut yemiş bülbüle dönmek deyiminin öyküsünü anlatacağım çocuklar. Ee, çocuklar, vakti zamanında kimi kimsesi kalmamış, bütün sevdiklerini ahirete uğurlamış, kaybetmiş ve bu dünyada yapayalnız kalmış e, yaşlı bir dede yaşarmış. Bu dede yalnızlığından o kadar mutsuz ve huzursuzmuş ki hiçbir meşgale onun yalnızlığını gidermeye e, kafi gelmiyormuş, yetmiyormuş. Hep kendini mutsuz ve huzursuz hissediyormuş bu dünyada. Bir gün karar vermiş. Bu içinde oturduğu karanlık ve sıkıcı e, evden taşınmaya karar vermiş. Tebdili mekanda ferahlık vardır diyerek bahçeli, küçük ancak ferah bir eve taşınmaya niyet etmiş. E, ve taşınmış çocuklar. Taşındığı bu küçük evinin bahçesinde de dut ağaçları varmış. Her sabah e, dede kalktığında dut ağacının, gökyüzünde dut ağacının dallarında bülbüllerin öttüğünü fark etme, fark etmiş çocuklar. Ve bu o kadar hoşuna gitmiş ki bülbülleri çok sevmiş, bülbüllerin ötüşüne hayran kalmış. E, bir müddet sonra onlarla e, dertleşmeye, muhabbet etmeye başlamış. Onlar sayesinde yalnızlığını artık unutmuş. E, hayatı hayatını onlarla geçirmeye başlamış ve hayatından lezzet almaya başlamış. O güzelim bülbüller her gün güzel sesleriyle her vaktinde e, dut dalının dallarına konarlar ve neşeli neşeli öterlermiş. E, bizim ihtiyar da bu durumdan çok memnun e, olurmuş ve çok sevmiş kuşlarını. Onlarla konuşurmuş, halleşirmiş dediğim gibi. E, bir müddet aradan tabii zaman geçiyor, aylar geçiyor, e, Haziran ayına geliniyor. Ve Haziran ayına geliniyor, bülbüllerin ötmesi bir anda sanki bıçak keser gibi kesiliyor çocuklar. Bülbüller ötmez oluyorlar. O güzel e, sesleriyle ötmez oluyorlar yani. Bizim ihtiyar dede bu duruma bir anlam veremiyormuş. Çok üzülüyormuş bu duruma. Ne oldu size acaba diye de kederlenmeye başlamış. Onlar için endişelenmeye başlamış. Benim bülbüllerim niye ötmüyor acaba? Böyle kederli kederli komşularının yanına gitmiş yani. Onlarla halleşmeye, oturup muhabbet etmeye onların yanına gitmiş. Hayırdır komşum demişler. Hayırdır dede. Senin pek pek, pek bir keyifsizsin. Hiç keyfin yok bugün. Pek bir mutsuzsun demişler. Kuşlarım ötmez oldu, bülbüllerim ötmez oldu. Onların derdiyle böyle bu haldeyim demiş yani. Onların derdiyle dertleniyorum. Acaba bir halleri mi var? Ne oldu? Neden ötmüyor benim kuşlarım, bülbüllerim diye düşünüp duruyorum demiş. O yüzden bu durgunluğum, mutsuzluğum demiş. Hayır olsun inşallah demişler. İnşallah bir şeyleri yoktur demişler komşular.
Ve şöyle bir gökyüzüne bakmışlar, dut ağacının dallarına bakmışlar. Sonra komşularından birinin e, kafasında bir şimşek çakmış, bir ışık çakmış. Dede demiş, senin demiş dallar demiş dut, e, dut, dut yani meyve vermeye başlamış. Artık dut ağacın meyve vermeye başlamış ve bülbüllerle dut yemişler. Dutları yemişler, görmüyor musun? E, dutlar da artık bir müddet sonra karınlarını bozmuş, bağırsakları bozulmuştur. Ondan ötmüyordurlar demiş. Ondan ötmüyorlardır demiş. E, dut yemiş bülbül yani. E, bülbüller artık çok fazla dut yedikleri için e, bağırsaklarını bozmuşlar. Bu şekilde ötmeleri kesilmiş. Yani e, olayın e, sebebi açıklanmış, anlaşılmış yani, izah olmuş yani bu şekilde açıklığa kavuşmuş. Yani dut yemiş bülbüle dönmek artık e, keyfini, neşesini kaybetmiş insanlar hani böyle dut yemiş bülbül gibi, hani o eskiden konuşan şen şakrak, neşeli bir şekilde konuşan insanların birden neşesinin sönmesi, kaybolması, ne bileyim konuşamaması, keyfinin kaçması gibi durumlarında adeta dut yemiş bülbüle dönmüş e, deyimini söyleyiveriyoruz. Bu şekilde bu durumun üzerine söylene gelmiş bir deyim böyle anlamlarda kullanıyoruz. Yani neşesini, keyfini kaç, kaçmış, neşesini kaybetmiş kimseler için e, dut yemiş bülbüle dönmüş, ağzını bıçak açmıyor gibi de e, bir deyimle yakın anlamlı olduğunu söyleyebiliriz. Konuşamamak yani e, isteyip istem, istemesine rağmen e, konuşamamak, keyfi kaçtığı için, neşesi kaçtığı için konuşamamak anlamlarına geliyor. Bu deyimimizin öyküsü bu şekilde. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım aklınızda kalır. E, hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın çocuklar.